Emek fırını şaşırtmaya devam ediyor. İbrahim Ustam burada. Tavukçu İlhan Ustam burada. Namı diğer Guardiola. Eyüp Ustam burada. Ciğerler günlük taze. Kelle, mumbar, ciğer, dalak, böbrek ne ararsan var. Doğru mu ustam?
Aynen, aynen abi, her zaman var.
Evet, çıtır çıtır lahmacunlar.
Köz de beleş, emek fırını sağ olsun. Közü de bedavaya getirdik. Biber kırmızı çizgimiz. Domates olmazsa olmaz.
Kardeşim de yapıyor ha.
Urfa işi.
Aynen öyle abi.
Lokmalar pişti.
Evet.
Evet, gel lavaş ekmeğimiz de var Mustafa'cığım. Şöyle sana ekmeğin arasına çekeyim.
Hazır, afiyet olsun.
Bir dakika usta.
Şaşırdın mı Mustafa?
Bir değişiklik yapıyoruz. Lahmacun arası kuzu ciğer.
Değişik görsek bak lezzetini.
Çekiyorum. Soğan salatası geldi.
Evet.
Eyüp ustam sardım.
İbrahim yana değil misin?
Kardeşim.
Biraz kafanı kaldır. Lan toprağı bile.
Dilim tutuldu dilim.
<laughs> Aynen.
Şalgamsız olmaz.
Güzel oldu lan İbrahim.
10 numara abi.
10 numara abi.
Ustalarım elinize kolunuza sağlık.
Afiyet olsun.